Elif yengem ve Mehmet amcam, yıl dönümünüz kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum.
İyi günler Elif yenge. Hayırlı cumalar Mehmet abi, ikinize de. Tahminim bugünlerde sizin evlilik yıl dönümünüz. Yanınızda olmak isterdim ama bazı nedenlerle olamadım. Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Mutlu ve huzurlu çocuklarınızla ve torunlarınızla yaşamayı diliyorum. Ellerinizden öpüyorum. Anca bu kadar gönderiyorum size. Yanınızda olamadım. Kusura bakmayın. İkinizi de ellerinden öpüyorum.
Elif ablacığım, Şeyh Mehmet abiciğim, 50. evlilik yıl dönümünüzü tebrik eder. Sağlıklı, mutlu nice yıllar dilerim daha. Tüm çocuklara sevgiler, saygılar hepinize.
Elif abla, ben de öpüyorum, seviyorum sizi. Şeyh Mehmet abi, seni de. Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Neçe neçe uzun yıllara kutlamak nasip etsin inşallah. Seviyorum sizi, öpüyorum. Nice yıllara, nice sağlıklı güzel günler inşallah. Çocuklara selamlar, öpüyorum. Bay bay.
Elif teyze ve Mehmet amca merhaba. Bir yarım asırı devirmişsiniz. Elvan'dan ve Erdoğan'dan sizleri böyle ara ara dinliyoruz. Sohbetlerimizde konusu geçtiğinde anlatıyorlar ve ben çok mutlu oluyorum. Onlar da sizi çok örnek alıyorlar. Çocuklarınızla, sevdiklerinizle ve yan yana her zaman sağlıkla nice güzel yıllarınız olsun. Değil mi Ali? Sen ne demek istersin? Mehmet amcanın ballarını yemiştin, hatırlıyorsun değil mi? Hep iyi oluyorsun değil mi? Hadi bir bay bay yapalım mı?
Bay bay.
Elif teyze ve Mehmet amca bay bay yap. Elif teyze ve Mehmet amca.
Elif teyze, Mehmet amca bay bay.
Saygıdeğer büyüklerimiz Mehmet abi ve Elif yenge, birlikteliğinizin 50. yılı kutlu olsun. Sevdiklerinizle birlikte daha nice 50 yıllara hayırlısıyla ulaşmanız dileğiyle birlikteliğiniz daim olsun.
Mutluluklar dileriz. Allah'a emanet olun.
Mutluluklar dileriz. Allah'a emanet olun.
Mutluluklar dileriz. Allah'a emanet olun.
Hayırlı günler. Allah'a emanet olun inşallah.
Esselamu Aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kale ilçemizden ve hemen az ilerisinde Kömürhan Köprüsü'nün yamacından sizleri selamlıyorum. Bugün 50. yıl dönümünüz olması münasebetiyle bu videoyu çekmiş bulunuyorum. Rabbim bir ömür boyu sizleri bir ve beraber eylesin. Mutluluğunuzu daim eylesin inşallah. Birlik ve beraberlik içerisinde, sağlık, sıhhat ve afiyet içerisinde nice nice yılları beraber yaşamanızı dileyerek hepinize selam söylüyorum. Selam ediyorum. Kapat.
Sevgili Mehmet amca ve Elif teyze. Duydum ki evlilik yıl dönümünüzün 50. yılını kutluyorsunuz. Benim de bir mesajım olsun. Koca 50 yıl güzel anılarla biriktirmişsiniz, bugünlere getirmişsiniz. Allah her ikinizi de mesut etsin. Sizlere, her ikinize de sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar nasip etsin. Sizleri Erdoğan'la birlikte tanıdım. En az kendi annem babam kadar değerlisiniz benim için. Rabbim herkese de sizin evliliğiniz gibi böyle sevgi, saygı dolu güzel evlilikler nasip etsin diyeyim. Sağlıcakla kalın.
Selamünaleyküm sevgili Mehmet amcacığım ve Elif teyzeciğim. Bu videoyu size olan muhabbetimi göstermenin bir vesilesi olarak görüyorum. Söylemek isterim ki sizler zamane çiftlerinden farklı olarak iyi ve özellikle kötü günde nasıl birbirine sımsıkı tutunulur bizlere hep gösterdiniz. Bir büyük, bir anne baba, bir komşu, bir amca, bir teyze olarak bizlere her daim güzel bir örnek, iyi bir model oldunuz. Öyle ki bunu hem mesleğime hem de kendi aileme sıkça yansıtmışımdır. Bunları da öyle laf olsun diye değil hani. Hayatınızla ilgili birçok kıssayı zihnimde yer etmişim. Erdoğan abim sizlerle ilgili bir şey söyleyeceğinde hep pür dikkat kesilmişim. Çünkü bilmişim ve biliyorum ki sizler ahlakınızla, terbiyenizle, edep ve dininizle hep ön plana çıkıp bizlere örnek olmayı başarabildiniz.
Mahallemizde hep beş parmağın beşi de bir olmaz ama Elif ablamızın ve Mehmet abimizin yetiştirdiklerinin edep ve terbiyede beşi de birdirler demişlerdi. Büyüdükçe daha iyi anlayıp ve gördüm bu cümledeki hakikati. Sizler benim nezdimde her daim böyle kalacaksınız. Ben sizi her zaman böyle anacağım inşallah. Selam eder, saygıyla ellerinizden öperim. Evliliğinizin 50. yıl dönümünü kutluyorum. Allah'a emanet olun.
Selam amcacığım, yengeciğim, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Allah nice sağlıklar versin. Evlatlarınızdan beraber inşallah uzun ömürler versin.
Amcacığım, Kavaloğulları'nın bir tanesi. Bugün evlilik yıldönümünüz kutlu olsun, mutlu olsun. Torunlarınızla, çocuklarınızla huzurlu yaşayın.
Selamünaleyküm. Amca, teyze, 50. yılınız kutlu olsun. Allah bir ömür daha versin inşallah. Bizlere, gençlere bir örnek olur inşallah. Umarım iyisinizdir. Tekrardan 50. yılınız kutlu olsun. Ablama veriyorum.
50. yılınız kutlu olsun. Darısı başımıza diyelim. Çok öpüyorum seni, sizi.
Dayı, yenge, nice 50 yıllara sağlıklı mutlu yıllar dilerim.
Nice yıllara, sizi seviyoruz.
Canım yengem, abim, sizleri o kadar seviyorum ki. Sizleri bu güzel gününüzde beni de kattıkları için teşekkür ediyorum. 50. evlilik yıl dönümünüzü gönülden kutluyorum. Rabbim sizi hiç ayırmasın. Allah'a emanet olun.
Abi, yenge, mutlu yıllara, torun torba yıllara mutlu yıllar dilerim. Bir yastıkta kocayın.
Yenge, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun, mutlu, uzun ömürlü yıllarınız olsun. Sağlıkla, sıhhatle, torun torbayla hep beraber yaşamayı nasip etsin.
Amca, Elif anne, bu hayırlı mutlu yıllara diliyorum. Allah birliğimizi daim etsin, mutluluğunuz bozulmasın inşallah.
Anne dediğim ikinci kişi, baba yarısı dediğim aslında babamın tam kopyası amcam. Elif anne, amca nice nice senelere.
Elif anne, amca nice nice senelere.
Merhabalar, herkese selamlar. Öncelikle hepinizi çok özledim. Hepinizi çok seviyorum. Amca ve Elif anne, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Nice mutlu senelere inşallah. Allah uzun ömürler versin hepinize. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah en kısa zamanda görüşürüz. Uzun zamandır görüşemiyoruz ama ne yapalım, hayat şartları. Dediğim gibi inşallah en kısa zamanda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Abi, yenge, sizleri çok seviyorum. Mutlu yıllar size.
Mutlu yıllar! Mutlu yıllar!
Canım anam, canım babam. Sizin gözlerinize baktığımızda mutluluğun havasını görüyoruz. Siz dünyanın en mükemmel anne ve babasısınız. Sizleri çok seviyoruz. Ellerinizden öpüyorum. Evlilik yıl dönümümüzü kutlar. Nice mutlu senelere diliyorum inşallah. Hep beraber mutlu bir şekilde. Sizleri çok seviyorum canım babam, annem.
Anneanneciğim, dedeciğim, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Nice yıllara, nice ömürlere inşallah. Sizi çok seviyoruz. Ellerinizden öpüyoruz.
Sizi çok seviyorum. Anneanneciğim, canım anneanneciğim, yanakların tombul tombul. Senin o saf kalbin herkesi sevindiren temiz birisisin sen. Hele o güzeller güzel ellerinden bir yumurta isterim. Damak tadını bilen anneannemden, mideme oturur minik ellerden. Kalbi güzel, kendi güzel dedem. Her konuştuğunda ağzında çiçek açan dedem. Midesinde kelebekler, koskocaman dağ gibisin. Devrilmeyen bir çınar gibisin. Seni sevdiğim dedemsin. Sizi çok seviyorum. Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. 51. yıl dönümünde hep birlikte kutlarız inşallah.
Anneanne, dede, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Anneciğim, babacığım, sizleri çok seviyorum. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin. Sizler öyle bir çiftsiniz ki imrenilecek o kadar güzel bir insansınız ki Rabbim sizleri başımızdan eksik etmesin. Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Sizleri çok seviyoruz.
Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Dede, anneanne de.
Anneanne.
Dede.
Dede.
Öptüm.
Olsun.
Olsun. Anneciğim, babacığım, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Ara olsun.
Allah uzun ömürler versin.
Dedeciğim, anneanneciğim, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Anneciğim, babacığım, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Allah uzun ömürler versin. Başımızdan eksik etmesin. Ellerinizden öpüyorum.
Anacığım, babacığım, 50. evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Dile kolay. 50 yıl acısıyla, tatlısıyla, sefasıyla, cefasıyla. Ama özünde aşkla, sevgiyle, saygıyla geçen koca bir 50 yıl. Herkese örnek olacak bir evlilik. Allah'ım bizim de evliliğimizi sizin evliliğiniz gibi mutlu kılsın inşallah. Bundan sonraki evlilik yıl dönümlerinde beraber olmayı diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Ellerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Anneciğim, babacığım, 50. evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Ben kendi adıma çok şanslıyım açıkçası. Evliliğinizin, bu güzel evliliğin son 15 yılına bizzat şahitlik ettim. Sizin birbirinize olan aşkınız, sevginiz, bağlılığınız bize hep örnek oldu, yol gösterdi. Allah'ım ellerinizi birbirinden ayırmasın, o gözleriniz birbirinden ayrılmasın. Size sağlık, sıhhat versin inşallah. Nice güzel günleri birlikte kutlayalım. Kabul ederseniz eğer ben bu çiçekleri bugün sizin için topladım. Sizi çok seviyorum, ellerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Babaanneciğim, dedeciğim, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz. Ellerinizden öpüyoruz.
Varlığınızla bize güç veren canım annem ve babam. İyi ki bizim anne ve babamızsınız. Nice 50 yıllara inşallah biz de sizlere örnek alarak 50. yılı görürüz. Sizi çok seviyoruz.
Sevgili anacığım ve babacığım, bir aileyi idare etmek, bir devleti idare etmekten daha kolay değildir. Muhakkak ki siz bunun en güzelini başardınız, başarmışsınız, evlatlarınızdan belli. Anneciğim sen evlatlarının gezindiği bir bağ olmuşsun her zaman. Babam onların yaslandığı bir dağ gibi güçlü durmuş. Bu ailede olmaktan gururlu ve mutluyum. İnşallah çok daha uzun uzun güzel yıllarınız olsun. Evlilik yıl dönümünüz, 50. yılınız kutlu olsun.
Dedem ve babaannem. Benim babaannem sevgisiyle tanınır. O güzel sevgisi aydınlatır her yeri. Ne tatlıdır dedem, dedemden tatlısı yok. Sevgisi de en güzeli, kucaklar her şeyi. Canım dedem, canım babaannem. Sizi çok seviyorum. Tam 50 yıl oldu siz tanışalı. İyi ki de tanışmışsınız. İyi ki de evlenmişsiniz. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. <laughs>
Anacığım, babacığım. Ne diyeyim, nasıl anlatayım bilmiyorum sizi. İyi ki anam babamsınız. Şu anda Mersin'deyiz, sizin evdeyiz, bu videoyu çekiyoruz. Gerçekten sizlere anlatmak için kelimeler yetersiz benim gönlümde. Sizin bendeki yerinizi anlatamam. Anacığım, aktaramıyorum duygularımı. Babacığım ya, babam, ben sana nasıl anlatayım ki? Hangi kelimeler yeter ki? Sen benim gönlümün sarayının kralısın. Ben başka ne diyeyim? Anacığım iyi ki anamsın, babam iyi ki babamsınız. 50. yılın, altın yılınız kutlu olsun. Rabbim tekrarını nice nice yıllar, nice nice mutlu günler nasip etsin.
Keşke aktarabilsem duygularımı ama vallahi kelimelere dökemiyorum yani. Baba seni çok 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 seviyorum. Anacığım seni çok seviyorum. Allah acınızı göstermesin. Sizi başımızdan eksik etmesin. Vallahi duygularımı anlatamıyorum yani. <laughs> Ne diyeyim bilmiyorum ya. Ne diyeyim bilmiyorum. Yani şu anda 48 yaşındayım ben. Sizinle yaşamak her saniyesi bir 48 seneye bedel, 50 seneye bedel. Allah'ım yokluğunuzu göstermesin. Benim ömrümden alsın, sizin ömrünüze koysun. Ben gerçekten sizi çok seviyorum. Çocuk olduk, genç olduk, cahil olduk. Olduysa bir evlat olarak bir hatam, kusurum. Buradan da <laughs> özür diliyorum bir vesileyle. Hakkınızı helal edin diyorum. Seviyorum ya sizi. Vallahi burada olmaktan da çok çok mutluyum. Allah güzel günlerde tekrar tekrar görüşmeyi, kutlamayı nasip etsin. Söze dökemiyorum. <laughs> Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Evlat ceviz, torun o cevizin içi demişler. Ben o cevizin içi olduğum için sonsuz şükürler ediyorum. Ben bu ailenin çocuğu, sizin torununuz olduğum için sonsuz şükürler ediyorum. Sizleri anneanne dede olarak görmüyorum, anne baba olarak görüyorum. Ellerinizden değil, ayaklarınızın altından öpüyorum. Allah razı olsun beni böyle yetiştirdiğiniz için. 50. yılınız kutlu olsun. Nice mutlu, uzun ömürlere, yıllara inşallah.
Anneanneciğim, dedeciğim, şu an buradayız. Siz bilmiyorsunuz bu videoyu çektiğimizi. 50. yılınız kutlu olsun. Daha nice nice senelere inşallah. Şöyle söyleyebilirim. Bizim ikinci annemiz sen oldun. İkinci babamız da dedem oldu. Bizi çoğu konuda sağ olsun o yetiştirdi. Onun yanında yetiştik. Bundan da gurur duyuyoruz. Sizi çok seviyoruz. İnşallah nice nice senelere beraber geçiririz. Öpüyorum sizi.
3.
Teyzeciğim, dayıcığım, nice 50 yıllara sağlık, sıhhat, mutlu, huzurlu bir şekilde hep beraber inşallah.
Anneciğim, babacığım, bu 50. yılda çok şükür beraber kutlayacağız. Allah yeni seneye beraber kutlamamızı nasip etsin. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. <clears throat> Sizin evladınız olduğum için çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Dünyaya tekrar gelsem yine sizin evladınız olmayı isterim. Bir söz vardır. Anne gezilecek bağ, baba yaslanılacak dağ diye. Gerçekten öyle. Anneciğim benim gezilecek bağım, babam da dağım. Çok şükür iyi ki varsınız.
Bizi güzel yetiştirdiniz. <clears throat> İnsanlara örnek oldunuz. Sabırlı olmayı, insanları sevmeyi, saygı göstermeyi, birliği, beraberliği, sadakati öğrettiniz bize. Çok teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun. Birliğimiz daim olsun. Allah ömrünüzü uzun etsin. Yine inşallah hep birlikte kalabalık bir şekilde torunlarınızın daha çoğaldığı, torunlarınızın büyüdüğü bir günde tekrar tekrar kutlamayı nasip etsin inşallah. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Yeni yılınız, yeni birlikteliğiniz kutlu olsun.
Evet. Tam 50 yıl. 50 sene beraber bir yastıkta geçmiş 50 sene. Yani yarım asır değil mi? Artık biz bugün size evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun dememize gerek yok. 50'lik yıl dönümünüz kutlu olsun demek daha sanki mantıklı değil mi? <laughs> Anacığım ve babacığım. Allah sizlere sağlıklı güzel bir ömür, beraber yaşamayı nasip etsin. Mutluluğunuz her daim en tepe noktalarda olsun. Bu geçen 50 yılın aklımın erdiği son 30 yılına ben de vakıf oldum, şahit oldum. Aslında öyle çok da kolay geçtiği söylenemez. Ama bizlere öğrettiği temel ders şuydu. Hayat ne kadar zorlaşırsa zorlaşsın, önümüze ne kadar zorluklar çıkarsa çıkarsın, dertler, kederler, elemler çıkarsa çıkarsın. Aslında sizin birbirinize olan o sevginiz ve bağımlılığınız, bağlılığınız demek daha doğru. O bağlılığınız aslında hayatı sizin adınıza kolaylaştırdığını öğretti. İnşallah bizler de bu süreçlere nail olabiliriz. Bizlere de nasip eder. Sizin aranızdaki sevgi ve muhabbetiniz bizi, emin olun gençleri imrendiriyor yerine göre. Babamın bir sözü vardır. Derdi ki oğlum derdi, ben ananızı ilk haftadaki gibi seviyorum. Sanırım bu artık yok. Böyle bir şey yok. Ömrünüz boyunca sevginiz daim olsun. Bizlerle olun. Allah başımızdan eksik etmesin sizi. Babam için şunu diyebilirim. Küçük bir zincir parçasından bile hayat dersi vermeyi başarabilen bir adam. Anam için de şunu söyleyebilirim. Fedakarlıktan bu kadar haz alabilen başka birini tanımıyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bugün hep beraberiz. Sizleri çok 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 seviyorum. Sizin evladınız olmaktan gurur duyuyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.